Selamların en güzeliyle selamlarız. Bir önceki videolarda Musa Aleyhisselam ve Firavun'un arasındaki konuşmaları aktarmıştık. Firavun Hazreti Musa'ya sorular sormuştu. İki önemli soruydu bunlar mahiyetle alakalı. Hazreti Musa ise sorulara doğrudan cevap vermek yerine dolaylı yönden cevaplar vermişti. Mahiyetle ilgili sorular olduğu için. Daha sonra da Firavun konuyu anlamış olsa bile, daha doğrusu hakkı bilmiş olsa bile kavminin nezdinde işte küçük düşmemek adına gücünü, işte iktidarını kullanarak Hazreti Musa'yı tehdit etmişti hapsetmekle. İşte bunun üzerine Hazreti Musa Firavun'un kendisine egemen olmasını engellemek için sana açık bir şey getirecek olursam dedi. Yani artık mucizelerini gösterecek. İşte Firavun da ondan sonra doğru sözlülerdense onu getir demekten başka bir şey bulamadı. Yani bundan başka söyleyecek bir söz kalmadı. İşte Firavun kendi kavminin o zayıf akılları nezdinde insafsız gözükmemiş oldu böylece. Aksi halde onlar onun hakkında kuşkuya kapılırdı. O kavim Firavun'un küçümsediği bir topluluktu. Ve bundan dolayı da zaten kendisine itaat etmişlerdi. Hiç kuşkusuz onlar fasık yoldan çıkmış bir kavimdi der Allah-u Teala da Kur'an-ı Kerim'de. Başka bir ifadeyle, yani zahir diliyle Firavun'un iddia ettiği şeyin inkar edilmesiyle ilgili aklın hükmünün dışındaydılar. Çünkü akıl için bir sınır vardır. Kesin inanç sahipleri ve keşif ehli o sınırı aştığında akılcı onun sınırında durur. İşte bunun için Hazreti Musa insanların, özellikle de akıl sahibinin kabul edebileceği bir şekilde cevap verdi. İşte daha sonra da mucizelerini gösterdi. Şuara suresi otuz ikinci ayet. Bunun üzerine Musa aleyhisselam asasını attı. Asa kocaman bir yılan oldu. Ve otuz üçüncü ayet. Elini koynundan çıkardı, bakanlara bembeyaz olmuş. Aklın yetmediği yerde reddetmek ve suçlamak cahiller için ilk başvurulacak iştir ya hani. Firavun da çevresindeki ileri gelenleri şüphesiz bu bilgin bir sihirbazdır dedi. Sizi yaptığı sihirle yurdunuzdan çıkarmak istiyor. İşte ne diyorsunuz diye sordu. Şuara suresi otuz altı ve otuz yedinci ayetlerde dediler ki onları alıkoy, şehirlere de toplayıcı adamlar gönder. Sana bütün usta sihirbazları getirsinler. Musa da tamam, buluşma zamanı sizin bayram gününüz olsun. O gün kuşluk vaktinde halk buluşma meydanında toplansın diyerek teklifi kabul etti. İşte bunun üzerine Firavun hazırlıklara başladı ve ülkenin üst düzey sihirbazlarını çağırdı. Sonra da o günkü buluşma yerinde toplanıldı. Fususul Hikem'de İbn Arabi burayı şu şekilde almış, olduğu gibi aktaralım.
Firavun kendisinden mucize isteyince Musa asasını yere attı. Asa Musa'nın davetine olumlu karşılık vermekten uzak duruşunda Firavun'un Musa'ya karşı gelme yani isyan davranışının suretiydi. Asa ansızın bir yılan olarak göründü. Bunun simgesel anlamına gelirsek günah olan isyankarlık itaate yani iyiliğe dönüştü. Nitekim Allah, Allah onların günahlarını iyiliğe çevirir buyurur. Kastedilen hükümlerdeki değişmedir. Burada hüküm tek cevherde farklılaşan hakikat olarak ortaya çıktı. Öyleyse Musa'nın attığı şey asa olduğu gibi aynı zamanda yılan ve görünüşte bir ejderdi. Bundan dolayı asa yılan olması bakımından benzeri olan yılanları, asa olması bakımından benzeri olan asaları yalayıp yuttu. Musa'nın Firavun'un delillerine karşı delilleri, delili asalar, yılanlar ve ipler şeklinde ortaya çıktı. Sihirbazın ipleri vardı, Musa'nın ipi yoktu. İp anlamındaki halp aynı zamanda küçük tepe demekti. Bunun işaret diliyle yorumu şudur. Sihirbazların Musa'nın karşısındaki değeri yalçın dağlar karşısındaki küçük tepeler kadardı. Sihirbazlar bunu görünce Hazreti Musa'nın bilgideki derecesini ve gördüklerini insan gücünün dışında bir şey olduğunu hemen anladılar. Gördükleri insanın yapabileceği bir şey olsa bile böyle bir şey ancak tahayyül ve belirsizlikten arınmış, kesin bilgi bakımından üstün bir insandan meydana gelebilirdi. Bunun üzerine sihirbazlar alemlerin Rabbine, Musa ve Harun'un Rabbine iman ettiler. Başka bir ifadeyle Hazreti Musa ve Harun'un insanları davet ettikleri Rab'be inandılar. Çünkü onlar topluluğun Musa'nın Firavun'u davet etmediğini bildiklerinin farkındaydı. Peygamberlerin mucizeleri yani ayetleri asırların farklılığına göre farklılık arz eder. Çünkü asırdan asıra zaman ve ahval değişir. Bir asırdaki zaman ve hal bir önceki ya da bir sonraki asırdaki zaman ve halin gerektirdiğinden farklı olanı gerektirir. İşte bu yüzden her bir halifenin, Resulün ayeti yani mucizesi o zamana ve o zamanın alimlerinin ahvaline galip olan şeyler cinsindendir. Bu bazen tıp ilmi olur, bazen sihir, bazen o günkü konuşma dili ve benzeri şeyler olabilir. Resuller daha başlangıçta insanları Allah'a davet etmekle yükümlü oldukları için Allah onlara ayetleri açıklamayı gerekli kılmış. Onlar bunu kendiliğinden yapmamış. Allah'tan haber verdiği konusunda doğru sözlü olduğuna delil olsun diye. İşte mucize, ayet ve alameti ortaya çıkarmışlar. Daha doğrusu bunda onlar zorunludur.
Bunun üzerine Taha suresi altmış altı ve altmış yedinci ayetlerde sihirbazlar ellerindeki ipleri ve değnekleri atınca büyüleri sayesinde Musa onları oynayan yılanlar şeklinde gördü ve içinde korku hissetti buyurur Allah-u Teala. Sihir kelimesi seher kelimesinden türemiştir. Ki bu aydınlığın ve karanlığın karışımı demektir. Seherin karanlığa bakan bir yönü vardır ama sadece karanlık değildir o. Bir de aydınlığa bakan bir yönü vardır. O da tam olarak aydınlık değildir. İşte sihir de böyle. Onun gerçeğe bakan bir yönü var. Bu yön ona bakan kimsenin onu gerçek olarak görmesine sebep olur. Ama onun bir de batıla bakan bir yönü vardır. Çünkü işin aslında durum görenlerin e, yani gözlerin onu da idrak ettiği gibi değildir. İşte bu nedenle Araplar bu fiili sihir, onu yapana da sahir yani sihirbaz diye isimlendirmişler. Ancak bu işi bilene de sihirbaz denmez. Allah-u Teala sihirbazların fiilleri hakkında kendisine gerçekten koşuyor gibi görünüyor buyurmuş. Aslında koşmuyorlardı. İşte sihirbazlar bunu herkesin gözünün önünde ve ayrık hayal makamında yapmışlardı. Böylece de insanlar ipleri ve sopaları yılanlar suretinde görmüşler. Aynı şekilde Musa Aleyhisselam da onu o şekilde hayal etmiş ve öyle görmüştür. Ancak bunun bir hayal olduğunu o esnada Hazreti Musa da bilmiyordu. Sadece sihirbazlar işin gerçeğini, yani bunun bir hayal olduğunu bilmekteydi. Onlar bakanların gözünü alırlar. Böylece bakanlar hayallerinde suretler görürler ki bu da tıpkı uykuda olan kimsenin gördüğü bir rüya gibidir. Normalde dış dünyada bir şey yoktur. O yüzden oraya dışarıdan biri gelecek olsa bu durumu tıpkı sihirbazların gördüğü gibi görecekti. İşte sihirbazların bu fiili kendilerinin bildiği bir takım isimlerin hükmünden kaynaklanmaktadır. Bu isimlerin bakan kimselerin gözlerinde sihirbazın ortaya çıkarmak istediği şeyi gösterme özelliği vardır. İşte sihirbazlar da bu isimler sayesinde görülen şey değil fakat insanın görmesini değiştirebilmektedir. Musa Aleyhisselam ise Rabbinden gelen bir delil üzeredir. Daha önce de mucizenin ilk verildiği zaman asanın durumundan korkmuştu Musa. İşte o zaman da Allah onun gönlünü kuvvetlendirmişti. Hatırlarsınız ilk konuşma sırasında. İşte bu korku esnasında da Musa Aleyhisselam orada bulunanlar için endişelenince dedi ki korkma çünkü üstün olan sensin sen. Sonrasında da işte sağ elindekini at da onların yaptıklarını yutsun. Yaptıkları sadece sihirbaz düzenidir. Sihirbaz nereden gelirse gelsin başarı kazanamaz buyurur. Taha altmış dokuzuncu ayet. Hazreti Musa asasını atınca bir yılana dönüştü ve oradaki sihirbazların sopa ve iplerini yuttu. Yani oradakilerin hayalinde gördükleri yılan suretlerini yuttu. İşte oradaki insanlar bunları tekrar sopa ve ip şeklinde görmeye başladılar. Yani orada hayali kaldırdı. Büyüyü bozdu diyelim daha doğrusu. Yok edilmiş olsaydı Musa Aleyhisselam'ın asası konusunda da bir kafa karışıklığı olabilirdi o insanların içinde.
Böylece içlerinde ki o şüpheyi giderdi Allahu Teala. Kaldı ki ayette de onların yaptıklarını yuttu buyurmaktadır. Sopa ve ip onlar tarafından yapılmış şeyler değildir. O malzemelerle insanların gözünde yılan suretleri yapmışlardı sihirbazlar. İşte Musa Aleyhisselam'ın ortaya koyduğu şeyin kendi yaptıklarından farklı olduğunu ve delil olarak ne kadar kuvvetli olduğunu anladıkları zaman Musa Aleyhisselam'ın kendilerini davet ettiği o Allah'ın gayba dair bir iş olduğunu anladılar. Ve yılanlardan korktuğunu gördüklerinde onun sihir ilmine dair bir şey bilmediğini fark ettiler. Çünkü sihirbaz olsaydı yılanlardan korkmazdı. Gerçi bu korkunun, yani yılan korkusu olmadığını onlar henüz bilmiyordu. O yüzden de Musa Aleyhisselam'ın sihirbazlara göstermiş olduğu mucize korkusudur. İnsanlara göstermiş olduğu mucize ise kendi asasının o yılan suretlerini yutmasıdır. Musa Aleyhisselam'ın asası onların gözünde yılan olarak kalmaya devam etti. İşte böylece de onun peygamberlik iddiasına ne kadar doğru olduğunu gördüler. Sihirbazlar tarafından bilinen, yani kendi yapmış oldukları hile ve suretlerden başka bir şey olduğunu, Musa Aleyhisselam'a Allah tarafından verilmiş bir iş olduğunu anladılar. Ve onun risaletini basiret üzere kabul ettiler. Tasdik ettiler, yani iman ettiler. Şimdi bu hadisenin tevilini İbn Arabi'den dinlemek var. Çok güzel, çok güzel anlatmış burayı, biz çok sevdik. Diyor ki, sağ elindekini at demekle kim nefsinin iradesini Mevlasının iradesine ve meydanına atarsa, Mevlası onu lütfu ve hikmetiyle veli edinir. Ezeli inayetini onun üzerinde icra eder ve ona mutlu ve zengin bir hayat bahşeder. Böylece bütün sahte ve batıllar yok olur. Onu aldatmaya çalışanlar batıp gider ve sonra attığı şey kendisine geri döner ve hem cinsleri arasında tam bir şeref sahibi olur. İşte bu mutmainne, raziye ve marziye makamlarına ulaşmış nefistir. Yani Allah'tan razı olan, Allah'ın da kendisinden razı olduğu, tam güvene ulaşmış olan nefs. Allah'ın bilgisiyle derinleşmiş kullarına dahil olan, Rahman'ın civarında yüce Firdevs cennetine giren nefistir. Sihirbazlar, biz Musa ve Harun'un Rabbine inandık deyip secdeye kapanınca, Firavun Musa Aleyhisselam için o sihri öğreten büyüğünüzdür diyerek sihirbazların el ve ayaklarını keseceğini, asacağını söyleyerek onları tehdit etti. Yapmış da bunu, rivayetlerde geçer. Hatta bu sihirbazların sayısının seksen bin olduğu söylenir. Allah'ın azabına maruz kalmaktansa Firavun'un işkencesine uğramayı, dünya hayatı yerine ahireti tercih etti o sihirbazlar.
İnsanların aklında hiçbir karışıklık kalmasın diye de bunu Musa ve Harun'un Rabbi diyerek apaçık dile getirdiler. Bu ilimleri sayesinde Allah'ın her şeye kadir olduğunu da bildiler. Firavun kabul edilen yasaya göre zalim olsa bile hükümdarlık konumunda bulunuyordu. Bu anlamda o vaktin sahibi kılıç vasıtasıyla hükümrandı. Bu nedenle ben sizin en büyük Rabbinizim demişti. Yani hepsi belirli bir ilişkiyle Rab olsalar bile ben onlardan daha üstün bir Rabbim. Yani bana zahirde hükümdar olma özelliği verildi diyor. Sihirbazlar Firavun'un söyledikleri sözlerde haklı olduğunu bildikleri için onun sözlerini inkar etmediler. Ve bu konudaki sözünü onaylayıp dediler ki Taha suresi yetmiş ikinci ayet. Sen yalnızca bu dünya hayatında hükmedebilirsin. O halde vereceğin hükmü ver. Böylece Firavun'un ben sizin en yüce Rabbinizim sözü geçerli oldu. Her ne kadar o hakkın aynı olsa bile suret Firavun'a aitti. Firavun sihirbazların ellerini ve ayaklarını kesti ve batıl görünümündeki gerçekle onları astı. Sihirbazlar mertebelere ancak bu öldürülmeyle ulaşabilirdi. Çünkü sebeplerin ortadan kaldırılması mümkün değildir. Ayan-ı sabite onları gerektirmiştir ve sabitlik halinde bulundukları hale göre dış varlıkta ortaya çıkarlar. Allah'ın kelimeleri için değişme söz konusu değildir. Allah'ın kelimeleri varlıkların hakikatinden başka bir şey değildir. Böylece varlıklara ilahi ilimde sabitlikleri bakımından ezelilik atfedilirken, dıştaki varlıkların ve ortaya çıkışları bakımından hadislik, sonradanlık atfedilir. Nitekim bir şeyin hem hadis hem ezeli olmasını anlamak için bugün bize bir insan veya konuk geldi dersin. Misafirin o gün size gelmiş olması daha önce var olmadığı anlamına gelmez. Bu nedenle Allah yüce kelamında, yani kelamın kadimliğiyle beraber gelişi hakkında der ki, onlara Rabbinden, onlara Rablerinden hadis bir söz gelse onu oynayarak dinlerler. Başka bir ayette ise onlara Rahman'dan bir zikir gelse ondan yüz çevirirler buyurur. Rahmet ise yalnızca rahmet getirir. Rahman ise yalnızca rahmet getirir. Rahmetten yüz çeviren yüzünü azaba çevirmiş demektir ki azap rahmetin olmayışıdır.